Bu yolun sonu Çöşnük Mişmiş Park kavşağı. Ben şehir merkezine döneceğim. Evler taşınıyor burada. İyi gibi görünüyor ama bakın hep camlar, çerçeveler, kapılar soyulmuş. Sağlık apartmanıymış. Şurada şu inşaatın yerinde erkek öğrenci yurdu vardı. Yüksek öğrenim öğrenci yurdu. iki bin yirmi depreminden sonra yıkmışlardı erkek öğrenci yurdunu. Şimdi yerine herhalde yenisi mi yapılıyor, başka bir şey mi yapılıyor bilemiyorum. Tabelasını görürsem ancak anlayacağım. Evet, büfe açılmış, kasap açılmış. Tabii konteyner. İşte durağın üzerinde de zaten Battalgazi Öğrenci Yurdu durağı yazıyor. yirmi Nisan iki bin yirmi üç Malatya. Zafer Mahallesi, Mehmet Buyruk Caddesi. Yani Vali Konağı Caddesi. İl Müftülüğü, Malatya Valiliği İl Müftülüğü yazıyor. Ay, onun da pencerelerini sökmüşler. Üf, şu bina tamamen boşaltılmış. Onun yanındaki o da boşaltılmış, camlar, çerçeveler çıkarılmış. Ve şu boş alan Hakim Bey apartmanıydı. Orada bina ikiye ayrıldı. İçine seksen kişinin göçük altında kaldığı söylendi. Burada oturanlar söylediler, komşuları. Bu Hekimoğlu apartmanı burası. Şurada işte Hakim Bey apartmanı vardı.
Benim şimdi sol yanımda askeri alan var. Kamerayı o yana yöneltmeyeyim. Hemen gelip yakama yapışırlar. Sanki kimse görmüyor. Herkes yoldan geçen herkes benim gördüğümü görüyor işte. Sanki ajanlık böyle bana mı kaldı ya da benim gibi kameramanlara mı kaldı yani? Uydudan her tür görüntümüz alınıyor zaten. Çağımızda ajanlık mı kaldı? Şu ileride Esenlik Market var. Şurası konferans salonu. Burası Polis Reşat'ın evi. En azından ben öyle biliyorum. Bura ne kışlasıydı ya? Evet, şu kışlanın arkasında görülen binada eski devlet hastanesini yıkıp yeniden yaptılar ya, işte o devlet hastanesi. Burası Ömer Halis Demir, Şehit Asubay Ömer Halis Demir konferans salonu. Bunun arkası market. İnönü Kışlası'ymış. Şu anda solumda İnönü Kışlası var. Oskaloğulları İnşaat. Orası hasarlı galiba, boşaltılmış marketin karşısı. Burası Sağlık Caddesi. Şuraya da kısaca halk bölge diyor. Karayolları bölge şube burası.
İşte devlet hastanesi. Bura Mehmet Buyruk Caddesi. Yani Malatya'nın eskilerinin, yerlilerinin bildiği adıyla Vali Konağı Caddesi. Böyle gidersem solumda Ordu Evi olacak, sağımda Hürriyet Parkı olacak. Şöyle bir hastane caddesini de görüntüleyeyim. Oradan inerim artık. İyi sağlam binalar da var. Her yanı dökülen bina da var. Uzaktan görünüyor. Şu ilerideki aradan sağa dönersem Fatih İlkokulu'na ulaşmış olurum. Şimdi yanında hastane olunca bu kaldırım boyunca medikalciler, eczaneler, konteynerler sıralanmış. yirmi Nisan iki bin yirmi üç. Şuralarda bir yerde Fırat Koleji vardı eskiden. Tam şu üçgende Meteoroloji Müdürlüğü vardı. Meteoroloji şimdi Beylerderesi'nin ta ötesine gönderildi. Bura meteorolojiydi.
Şurada şimdi meteoroloji yerine Turgut Özal Camii yaptılar. Şimdi Talat Bey Sokağı'na gideyim.